Bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar daha gece olmadı ama üzülerek söylüyorum ki birçok insan sizi kandırıyor gerçekten de. Onları tek tek anlatmak istiyorum sizlere. Birçok insan çoğu insanı kandırıyor aslında. Gerçekten de kandırıyor. Yani fiyatı yükselecek, o haber gelecek, bu haber gelecek. Bunları anlatmak istiyorum tek tek. Yani son durum nedir? Gerçekten son durum nedir? Onlardan bahsedeceğim. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben bir NFT sattım. 2021'de en son bir NFT satmıştım. Şimdi tekrardan bir NFT sattım. O zaman 630.000 TL etmişti. O zaman gerçekten 2021'de güzel bir paraydı. Şu an tekrardan bir NFT sattım. Bu videoyu beğenen arkadaşlar, yani en azından 100 beğeni üstü gelmesi için bunu söylüyorum. Çünkü algoritma gerçekten de düştü. 100 beğenin üzerinde gelirse beğeni bana aşağıda yazın. Şimdi yeni yeni şeylerden de bahsedeceğim ama 100 beğeni üzerinde beğeni gelirse aşağıdaki ne var? Ulaşım bir adresi var Telegram'dan. Oraya ulaşın. Hepinize 15 dolar, 20 dolar, 50 dolara kadar dolar atacağım. Kafama göre random bir şekilde USDT atacağım. Beğenmeyen arkadaşlar da beğenmesin. Bu videoları çekmeyelim en azından. Beğenmeme şeyi de çok düşük bu arada. Herkes beğenmeme tuşuna basmıyor. Herkes beğeni tuşuna basıyor. Teşekkür ederim ama şunu söyleyeceğim. Onu yapan arkadaşlar ulaşsın zaten. O yönde bir sıkıntı yok. Ama üzülerek söylüyorum ki birçok insan tarih vererek herkes yalan söylüyor. Şunu sizlere söyleyeyim. Binance bir gerçeği var. Binance diğer ödeme yöntemleri bir gerçeği var. Bunlardan bahsedeyim. Ondan sonra direktmen grafiğe coin market cap'den bahsedeceğim. Ve dolaşımdaki arz hayırlı olsun gerçekten. 9 milyarın üzerine çıkmış. 9 milyarın üzerine çıkmış. Şimdi sizlere şöyle bir gerçekten bahsedeceğim. Yani kimse kimseyi artık kandırmasın abi. Binance'deki oylama gerçekleşti. KYC'lerdeki oylamalar gerçekleşti. Ne kadar çok KYC'lerini yaparsanız sizin aslında Pi'leriniz şu anda App Studio'da mesela görmüşsünüzdür. KYC'leriniz onayladıktan sonra daha hızlandı. Pi kazımı hızlandı. Pi'lerinizi daha çok kazacaksınız. Ortada böyle bir durum var. Bu süreç gerçekleşesiye kadar, millet adedini kasasıya kadar bu durumlar gerçekleşecek. Ve ortada şöyle bir şey de var. Yakın gibi bir gerçek stüdyoda. Bu işlemler gerçekleşesiye kadar 2026'nın da sonunda birçok insanın yüzü gülecek ama 2026'nın hemen hemen Eylül ayı gerçekten de birçok insanın yüzünün güleceğini düşünüyorum. Eylül ayında 2027 Eylül ayına kadar bekleyen Pi'deki yatırımcı gerçekten de Ethereum'da yüzü nasıl güldüyse birçok insanın, Bitcoin'de yüzü nasıl güldüyse birçok insanın aynı şekilde yüzünün güleceğini düşünüyorum. Yani Pi bir meme coin değil. Yani uzun vadeli bir coin olduğunu söyleyebilirim ama ortada böyle bir gerçeklik var. Yani bahsettiğim süreç gerçekten de doğru.
Hemen hemen Şubat'ın ikinci haftasına gireceğiz. O sekanstan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi hemen hemen buraya geldik. İkili tepeyi burada yaptı. İkili tepe diyorum pardon. Burada ikili dibi yaptı. Burada büyük bir alım gerçekleşti. O yüzden hemen bu videoyu çekmek istedim. Burada büyük bir alım gerçekleşti abi. Burada bir ikili dibi yaptı. Buradan sonra sekansın artık farklı yönde ilerleyeceğini söyleyebilirim. Birçok insan bunu söylüyor ama gerçekten de ne zamandan beridir ben söylemedim yani. Gerçekleşesiye kadar söylemek istemiştim. Abi durumlar artık bambaşka bir süreci geçmeye başladı. Onu söyleyeyim yani sizlere. Küresel ekonomi olaraktan da gerek Çin at yılıdır. Çin at yılıdır. Trump'ın gümrük vergisidir. Fed'in başkan seçimidir. Artık yepyeni bir döneme girmeye başladık. Yani onu söyleyeyim sizlere. Bambaşka süreçler gerçekleşecek. Ya bu süreçlerden önemlisi de ne yaptığınız önemli gerçekten de. Yani bu sürece kadar hem stake işlemi, swap işlemi yapabilirsiniz. Adetlerinizi kasabilirsiniz. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Birazcık da birlikte sohbet edelim dedim. Hem sohbet edasıyla hem de konuşalım falan. Ben bu şekilde yapıyorum abi. Yani elimde Pi, Shiba'yı dedim ya, Şubat'ın ikinci haftasına kadar tutacağım. İstediğim gelişmeler de bu yönde. Şayet olursa da hep bu yönde bekleyeceğimi söylemiştim zaten. Bu yönde ilerleyeceğim abi. Yani bu şey ya, sevdiğiniz şeyi yaptığınız sürece, severek bekliyorsanız ve güvenerek bekliyorsanız hiçbir sıkıntı olacağını gerçekten düşünmüyorum ya. Ya bu dönemlerde zaten sattınız sattınız. Satamadınız çok sıkıntı zaten. Ya bir düşüş gelecek zaten. Ama bir yükseliş de gelecek yani, onu bir önce söyleyeyim. Altcoin'lerde bir yükseliş gelmedi abi. Söylemek gerekirse. Haftalık grafiğe bak mesela, baktığımız zaman altcoin'lerin hepsi bu seviyelerde. En dip seviyelerde. En dip. Merak etmeyin, hepsi en dip seviyelerde. Yani 0.05 seviyesi şurası kırıldığı zaman daha çok gerçekleşecek. Dedim ya, bunun aşağısını kırdığı zaman düşüş daha çok derinleşir diye söylemiştim. Tekrardan sizlere söyleyeyim. 13'ün altı aşağısı daha büyük sıkıntı. Oralar kırılsa daha büyük sıkıntı. Zaten hem olumlu haberden hem de olumsuz haberden zaten bahsediyorum ve şunu da her zaman söyledim zaten. Dolaşımdaki arz 10 milyarı görecek. Ki keza 10 milyarı görürse de piyasa değerinde 1 milyarın altına yavaş yavaş sarkacağını da söylemiştim. Pi diye bir şey kalmaz abi o zaman. 15 Şubat'taki ana ağ yükseltme son tarihine yaklaşırken Pi ana ağ hedefi var bir de. 15 Şubat'taki gerçek şöyle bir şey. Şimdi birçok insan 15 Şubat'ı bekliyor. Çünkü ne zamandan beridir söylüyorum ben bunu ya.
Ekim ayından beridir sürekli sürekli söylüyorum. Yani birçok insan bekleyecekse Şubat'ın ikinci haftası beklesin abi. Yani ortada böyle bir gerçeklik var. Yani Şubat'ın ikinci haftasını beklemek çok daha net olacak. Ben onu bekledim zaten, sürekli sürekli söylüyorum ya. Benim bir bildiğim var. Gerçekten bir bildiğim var. Sürekli sürekli bir araştırdığım, takip ettiğim bir senaryo var. Yani siz de buna göre devam edebilirsiniz. Yani elinizde şu anda Pi var. Kendi diyorum ya, kendi acınızı seçin. Bu çok doğru bir şey. Kendi acınızı her yolda seçebilirsiniz. Yani bu sizin bir acınızsa, düştüyse, panik yapıyorsanız, bu bir acınızsa, acil fonunuz varsa bunu seçeceksiniz. Ya satacaksınız, acil fonunuzu bankaya çekeceksiniz ya da bekleyeceksiniz. Bu yolda devam edeceksiniz. Ben bunun sürecini zaten sizlere söylüyorum bak. Bu dolaşımdaki arzdan yakımlar gerçekleşecek. Mesela Shiba'da olduğu gibi nasıl 589 milyara kadar düştü? 89 durumlarına kadar düştü. Bu da düşecek. Dolaşımdaki arz, toplam arz, maksimum arz, bunlar hepsi yarılanacak. Her sektörde bir yarılanma diye bir gerçek var. Bunu sektöründe de App Studio'da gerçekleştireceklermiş. App Studio'da bunlar gerçekleşecek. Madem bunlar gerçekleşecekse beklemek zorundayız abi. Mecburuz yani. Gerçekten zorundayız yani. Bu eşikte zorunluluk diye bir şey var. Bu tatlı bir zorunluluk oluşmaya başlayacak bir süreçten sonrası. Eminim ki öyle gerçekleşecek. Bu Epstein durumları her kötü şey zaten bir şekilde ortadan kalkıyor. Bu durumların da artık son bulacağını kesin anlamda düşünüyorum. Yani her kötü şeyin bir sonu var. Böyle bir gerçeklik var yani. Bunlar da kalktığı zaman eminim ki yavaş yavaş içeri para girişi olacak. Gerçekten çok büyük bir şekilde para girişi olacak. Şu anda tek gerçek MicroStrategy'yi, bu Twins kardeşleri ortadan kaldırmak. Bunlar da kalkacağı yok zaten. Projeye eminim ki güvenleri var. Yani en kötü senaryoyu anlatıyorum şu an. En kötüsünden, en gerçekleşmesi net sebeplerden anlatıyorum. Piyasa bu şekilde, Pi bu şekilde. Benim bu arada Pump'ta param vardı. Onu da çektim zaten. Son durumlar bu arkadaşlar. Fazla bir şey anlatmak istemiyorum video fazla uzamasın diye. Tüm durumların hepsi bu gerçekten de. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.